Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum Terazi burcuna, Terazi burcuna gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Evet, Terazi burcu. Terazi. Oy. Evet, Terazi burcu. Nasıl biliyor musunuz? Moraliniz bir iyi, bir kötü, bir iyi, bir kötü. Yani moraliniz birden e, değişiyorsunuz böyle, e, ruh haliniz değişiyor biliyor musunuz? Şimdi bir iş arkadaşı mı yoksa normal arkadaş mı, erkek birisi, şeydesiniz böyle yarıştasınız. Ee, kim daha iyi İş yerinizde ama evet iş yerinizde yarıştasınız. Ee, ben senden daha şeyim diyorsunuz. Tabii ki yani yüzüne demeseniz de içinde yani. Yarıştasınız baya böyle. Daha çok yükselmek istiyorsunuz biliyor musunuz? Ee, bekar e, bekar erkeklere söylüyorum. Ee, bu bir bekar erkekten, pardon bekar erkeklere söylüyorum. Bekar. Ee, sevinciniz var. Sevinciniz, sevinçli haber alacaksınız. Ama işle ilgili ee, İkinci de bekar birinden güzel, sevinçli haber alacaksınız. Yani bekar birinden. Ama bunlar hepsi işle ilgili. İşle ilgili. Devlet kapısından üzü, üzücü haber aldınız. Üzücü haber. Ama e, devlet kapısından hayal kırıklığı ve üzücü haber aldınız. Şimdi bu bir. İşinizi bozan, yani devletle ilgili neyse siz ona göre düşünün. Bir işinizi bozan bir evli birisi, kadın erkek göstermedi ama evli birisi işinizi bozdu. İkincisi hmm, karışan oldu. Karışan böyle hem işinizi bozdu hem karışan oldu. Ee, üçüncü de hmm, nasıl biliyor musunuz? Böyle sanki olacaktı, hani devlet kapısıyla ilgili. Olacaktı, tam olacaktı ama olmadı. Mesela devam ediyorum. Bir daha birisi, o da var. Ee, birisi size söz mü verdi ya da yardımcı olacağım dedi. Ama devlet kapısıyla ilgili. Burada da hayal kırıklığı yaşadınız ve yani yalan oldu. Yani yalan, hayal kırıklığı. Yeni insanlar çıktı bunlar. Bak hep kenarda böyle, her zaman kenarda yeni insanlar olur bak. Yeni insanlar. Hmm, yani omuzlarda böyle e, kartın anlamı. Bunlar yeni insanlar. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Güzel böyle vakit geçiriyorsunuz. Fikirler alıyorsunuz. Akıl alıyorsunuz. Ee, yani akıl derken yani siz akılsız demek istemedim yani. Fikir, akıl alıyorsunuz. Ee, yeni insanlarla sosyal medyada hani hani her terazi burcu bakanda söylüyorum. Terazi burcu çok sosyal, sosyal medyadan da olur, tan, hani tanışacağınız kişiler dışarıdan da olur. Böyle çok e, ama şöyle e, size sizin için çok e, yani böyle e, nasıl desem, yani bir fikir alırsın ya böyle bir şey. Yani işinize yarar ya. Vay, sonra belki bana işime yarar ya da ile, ileride bana işime yarar. Böyle böyle şey insanlar, böyle bilgili insanlar, anladınız mı? Yani insanlarla tanışıyorsunuz.
Evet, şimdi bekarlara, hiç evlenmemiş bekarlara, bak hep bekarın kartı, hiç evlenmemiş bekarlara e, görüşme var, tanışma var, aşk var bekarlara, hiç evlenmemiş bakın. Ne kadar tertemiz çıktı. Ee, görüşmeler var. Tanışma, görüşme. Dediğim gibi sosyal medyadan da olur görüşme, dışarıdan da olur tabii ki. Ama e, e, dışarıdan tan, dışarıdan görmek daha iyi yani, mantıklı. Hiç olmasa yüzünü görürsün, tanırsın. Yani çok tanırsın, yani içini bilemezsin tabii ki ama tanırsın hiç olmasa yüz yüze. Ama kameradan da e, yalancı da çıkabilir, öyle değil mi? Ama tertemiz baksana. Tertemiz duygular, yeni aşk çıktı. Bekarlara söylüyorum. Hiç evlenmemiş kişilere söylüyorum. Bekar. Evle ilgili neyse evle ilgili güzel haber alacaksınız. Ne evle ilgili? Ee, ev değişimi, yani ev, yani evle ilgili güzel haberler alacaksınız. Yani değiş, taşınma olur. Yeni eve, yeni ev almak, yani eve yatırım, böyle bir şey yani. Güzel haberler alacaksınız. Uzak yoldan, e, uzak yoldan hani hanımlar, e, şimdi bu bir uzak yoldan ayrılmış kadın çıktı şimdi. Ayrılmış bir kadın. Eşinden ayrılmış, boşanmış, ilişkilerden ayrılmış da olabilir. Yani ilişkiden ayrılmış, yeni uzak yola gitmeyi düşünüyorsunuz, gidemediniz, bu bir gidiyorsunuz. Aa, kimi bekliyorsunuz ee, uzak yoldan bir kadını, o gelecek. Yani birinci uzak yola gitmeyi düşünüyorsunuz, gideceksiniz. İkincisi, bunu da ikincisi de beylere gidecek. Çünkü daha çok beylerden, yani ben öyle düşündüm. Ayrılmış kadın gelecek. Ayrılmış kadın gelecek uzak yoldan. Evet, tertemiz çıktı. Kalbiniz tertemiz. Bakar mısınız? Bir de ne? Şimdi akşamüstü. Ee, biriler, mesela ben Ben akşam olsun, gece olsun çok daha çok severim. Bak, bazılar gündüz olsun böyle, aman akşam olmasın. Ama burada böyle bir şey çıktı. Akşam olsun. Akşam daha çok hareketli bir insan, hani terazi burcu, hani genel söylüyorum tabii ki herkesin şeyleri farklıdır. Böyle bir hareketlisiniz biliyor musunuz? Böyle çok akşamları dışarıda dolaşan, akşamları hareketli geçen, geçiren kişi her kimse o kadar güzel haberler alacaksınız ki. Bu bir, ama genel olarak kalbinizde e, niyet böyle çıktı. Temiz yol, niyet, güzel haberler, yani ferahlık, e, hoş sohbetler, tanışmalar, e, ferahlık, aydınlık çıktı. Böyle kartlarınız güzel, yani kalbinizde çıktı. Terazi burcu zaten iyi niyetli. Kalbi temiz terazi burcunun. O, o içinde bir şeysi yok. Yani ağzından söyler bir şey ama kalp kırmak amacıyla söylemez, gerçekleri söyler. İyi niyetli terazi burcu. Ee, sonunu bakalım. Kiminle kalacaksınız, neyle, neyle kalacaksınız terazi burcu. <clears throat> Şöyle iyice karıştıralım. Böyle ortadan da alalım. Kaygan da. Kaygan olduğu için. Neyse. Karıştırdık. Şimdi bakalım. Biraz sabır, sabır, sabır. Biraz çok sabırsızsınız şu an. Bir şey Önce bir. <laughs> Bende de böyle şimdi alışkanlık oldu. Bir, iki. Kusura bakmayın. <clears throat> Bekar birisi, bekar birisi baya bir uğraşıyor ama çok sabırsız böyle. Koşuşturuyor, uğraşıyor, çabalıyor ama çok sabırsız. Hemen olsun istiyorsunuz. Ama hemen bir de kızgın, sinirlisiniz. Yani tam amacına ulaşamıyorsunuz ama biraz sabırlı olun. Bir de çok koşuşturan böyle çok koşuşturan iş hayatıyla, ama koşuşturan kim olur? Çalışan olur, öyle değil mi? Yani tamam, ev evde de koşuşturuyor insan ama bunu şimdi bekar erkeklere söylüyorum. Böyle çok koşuşturan da çok biraz sabırlı olun. Bak biraz sabırlı olun. Bir de çok sabırsız olan çıktı böyle iş konusunda. Ben şey neden iş bulamıyorum, iş bulamıyorum. Bak biraz sabırlı olun. Bu arada bu arada hem bekar kızlara söylüyorum, hem bekar er, şey burayı görmedim, kusura bakmayın. Hem bekar erkeklere söylüyorum, hem bekar e, hanımlara. Hep ikinize de aynı söylüyorum bakın. Ee, hiç şey etmeyin, biraz sabırlı olur. Sürpriz gelişmeleriniz var. Bak sürpriz gelişmeler. Aynı ne dediysem erkek erkeğe, kadınlara da şey bekar ama geçerli. Hmm, sürpriz gelişmeleriniz var. Yani ne çabaladın, ne sabır, yani sabırsızsın, sinirlisin, neden olmuyor, neden iş bulamıyorum, böyle şeydesiniz, koşuşturan, hani koşuşturan da var. Neden ben hmm, iş bulamıyorum, ben neden bir dakika, iş hayatıyla koşuşturan da var. Şöyle ben neden ileri gitmiyorum? Neden hani biraz ilerleme olsun, böyle şey desiniz ama sürpriz gelişmeleriniz var. İkinize söylüyorum. Hem bekar erkeklere söylüyorum, hem, hem bekar hanımlara sürpriz gelişmeleriniz var. Biraz sabır, sabır lazım biraz. Sabredin.
Şimdi bu kartın iki tane görüşme var. Hmm, iş görüşmesi, bakın iş görüşmesi, biriyle görüşmesi dışarıda, biriyle görüşmesi dışarıda. Aa, şimdi iki tane görüşme var. Ama biri olmayacak, ikinci kesin olacak. Bak biri olmayacak ama ikincisi kesin olacak. Yani diyelim ben iki iş buldum ya da birisi bana buldu. Yani misal diyorum. Önce birine gideceğim ama ikinci de var. İkinciye gideceksiniz, anladınız mı? Birinciye gitmeyeceksiniz. İkinciye kesin gideceksiniz. Ama görüşmeler var böyle. Ee, şimdi görüşmelere iş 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 hani bir iş görüşmesine gidersiniz değil mi? Ee, dur ben ne diyeyim? Ben ne diyordum? <laughs> Ben biraz rahatsızım da. Yine geçmiyor ya bu hastalık. Ee, hani iş yerine gidersiniz değil mi? Ee, ana bu bir bakayım, bir buna bir görüşeyim, sonra ikinciye. Anladınız değil mi? Ama ikinci olacak. Birinci değil, ikinci olacak. Ha bir de şöyle. Bunun da anlamı da şöyle, pardon. Şimdi çok çok da görüşmeler yapıyorsunuz. Sosyal, sosyal medyada, çünkü terazi burcu çok sosyal. Yani baya bir görüşmelere de gidiyorsunuz. Bunu da bir tek işle değil bak. Bir tek işle değil. Yani arkadaşlık, arkadaşlık ya da arayış. Bak biri arayışta, o da olabilir tabii ki ama en çok şimdi işle söylüyorum. Ama kartın işareti çok anlamı geldiği için onu, onu, onu o yüzden söyledim. Yani onu da söyleyeyim dedim. Oy. <laughs> Şimdi söylüyorum. Bu bir cinselden cinsel problem var. Ee, para harcayacaksınız cinselle ilgili. Yani tedavi, cinselle ilgili problem var ama para harcayacaksınız. Ee, Şimdi <laughs> cinsel diyen de bana şey etmeyin yani, kartın öyle söylüyor. Para harcayacaksınız biliyor musunuz? Cinseli problemi olan, yani hastalık, anladınız mı? Bak hastalık. Cinseli problemi olan doktora para harcayacaksınız. Bayağı bir para harcayacaksınız. Bir de e, bir bekar birisi var hasta. Bir bekar birisi var hasta. Tedaviniz bak. Tedaviniz şöyle. E, şimdi kartı burada geldiği için bunlar burada olsaydı hemen iyileşme derdim, anladınız mı? O yüzden kart burada olduğu için hastalık bayağı bir şimdi şey tedavi desiniz, anladınız mı? Ama kartın temiz burada ortada çıktığı için yani korkulacak bir şey yok, anladınız mı? Tedavi sürüyor sizin tedaviniz. Bana para da harcama. Bak size de de para çıktı. Bayağı bir harcıyorsunuz. Sa- sağlıkla ilgili bir de cinselle ilgili. Şimdi bana birisi yazar. Ben cinselden sorunum yok. Benim böyle yok. Bana öyle yazan oluyor biliyor musunuz? Ama herkes değil tabii ki. Ee, ama kart ne gösteriyorsa söylüyorum. Bende yalan yok. <clears throat> Bir de saklamıyorum, söylüyorum yani. Oy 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 oy, ne bu ne bu bu ne bu ne bu ne ya? Bu ne? Kara kartlar çıktı. Hmm. Aileden, aileden eşiniz tarafı ya da e, sizin tarafı e, ya bir de karı koca da var böyle karı koca. Bir e, sizi kandırmışlar, üzmüşler. Bir evrakla ilgili bakın. Bir evrakla ilgili. Evrak, tapu, böyle tapu, evrak sizi kandırmışlar. Bir de önce ha bak bir dakika bir dakika bir dakika sizi plan kurmuşlar kandırmaya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kandır, kandırmışlar değil pardon. Bazen ben geçmişi geleceği karıştırıyorum.
Kandırmaya çalışacaklar, çok dikkat edin. Bakın, e, imza atmayın sakın. Hmm, sizin taraftan ya da eşiniz taraftan, anladınız mı? Bir kadın, e, karı kocalar. Karı koca, aynen aynen aynen, evet. Sakın imza atmayın, sizi kandıracaklar. Kartın kartın sonu geldiği için ben karıştırdım, anladınız mı? Kusura bakmayın. Sizi kandıracaklar, şimdi söylüyorum. Sakın imza okumadan imza atmayın yani. Dikkat edin. Ya sizin tarafı ya da eşiniz tarafı. Böyle karı koca. Şimdi karı koca ya da kadının sevgilisi de olabilir. Şimdi o da olabilir tabii ki. Kadının sevgilisi de olabilir. Evet. Bak eve, evle ilgili şimdi davanız var ya, bu, bu avukat. Davanız var ya evle ilgili. Karmaşıklar, böyle uzatmalar, e, uzat, uzatmışlar, uza, e, karışık böyle durumunuz. Bak, bakın temiz yol ve ev, evle ilgili. Bak ev sonunda alacaksınız o evi. Her kimseden tazminat, e, şey pardon, e, eşinden mi e, ya da mirastan mı, anladınız mı? Alacaksınız bak sonunda. Hmm, önceden karmaşıklar oldu. Karmaşık, uzatma oldu, olmadı. Anladınız mı? Bu sefer e, alacaksınız yani. E, arsa da olabilir tabii ki. Ev, arsa, büyük neyse, anladınız mı? Miras işte alacaksınız sonunda. Yani bir de bu var şimdi. Ee, görüştüğünüz ya da kimse, yani görüştüğünüz size e, söz verdi, ev alacağım, bir şey alacağım, büyük böyle alacak. Bir de üçüncü e, babadan kalma ya da kaynatandan mı kalma işte bir şey. He? Evet. O, o ev, bu evi alacaksınız sonunda. Babadan kalma ya da eşinizden kalma böyle miras işte. Evet evet. Im, alacaksınız sonunda. Bakın böyle bak temiz çıktı.
Belki biriler engel mi oluyor? Belki şey mi yapıyorlar? Belki onlarınki avukatı daha mı güçlü? Ama e, sonunda alacaksınız. Hakkınızı alacaksınız. Yani bunlar hepsini tahmin söylüyorum biliyor musunuz böyle ama kartın işareti güzel olacak dedi, dedi kart. <laughs> Kart öyle gösterdi. Sonuna gelelim. Şekerler. Ee, şekerler, şekerler. Sonuna gelelim. Evet. Sonuna geldik. Hiç kara kartınız yok. Sadece böyle bir tartışma var. Ee, evet. Önce bekardan söylüyorum. Bekardan. Bekarlara bu bir. Bekarlar niyet ettiniz. Uzak yola gidiyorsunuz. Bu bir. İkincisi, bekar biriyle konuşuyorsunuz. Hmm, sakın birinci siz gitmeyin. Önce o gelsin. Kadın erkek genel söylüyorum. Belki size söylüyor sen gel önce. Eğer tanıştığınız kimse yani. Sakın siz gitmeyin. O gelsin. Bakın sakın siz gitmeyin, o gelsin. Bir de kiminle konuşuyorsunuz? Dikkat edin, tanıştığınız evli duyacaksınız. Evli çıkar, bak çok var bak kartın anlamı. Ee, şimdi bu kart aslında e, heyecan, birden, tesadüf, e, hiç beklemediğin. Çünkü kartın e, yanında hem de bak size işareti de gösteriyor, anlatıyorum. Bak şimdi on böyle olsaydı sinek, o zaman ölüm olurdu. Şimdi yanında sevinç olduğu için ne diyorum? Birden, tesadüf, ay hiç beklemeden bir haber alıyorsunuz, seviniyorsunuz. Bir haber alıyorsunuz, seviniyorsunuz. Hiç beklemeden, yani pat diye, yani pat diye derler ya, pat diye, heh, pat diye seviniyorsunuz. Şimdi bu bir devlet kapısı, iş yeri, devlet kapısı. Dikkat edin. Ee, tartışma, terazi burcu kavga sevmez ama e, sizi böyle sinirli, sinirli, sinirleri bozulsun diye, yani belki iş yerinden anlaşamıyorsunuz, hani iş arkadaşıyla ya da patronla, işte bilmiyorum, bir yani bir tartışma olacak. O, onları geçtik tartışma. Sizde hiç kara kartlar yok, güzel kartlar. Yani tartışmadan kaçının. Ee, şimdi Yine temiz yol çıktı. Aydınlık kartı çıktı. Barışma çıktı. Ee, barışma şöyle. Şimdi burada bir evli bir erkek çıktığı için, evli bir erkek çıktığı için bunu böyle söyleyeceğim. Ee, yani ayrılmadınız. Bakın bir, ayrılmadınız. Yani resmi olarak ayrılmadınız. Sadece ay, şey ayrı duruyorsunuz. Ayrı diyorsun. Ya da evin içinde uzun zamandır konuşmuyorsunuz. O da olabilir. Sizde barışma kartı çıktı. Barışacaksınız. Bak barışma kartı çıktı. Aydınlık kartı, akşamüstü güzel haberler alacaksınız. Bakın. Ee, hiç kara kartlarınız yok. Son kartlar. Hiç, sadece bir tartışma var. Ama kara kartlar yok. Bu kadar. Terazi burcu. Yorum bekliyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.